Vatandaşın oyunu almak için olmadık oyunlara başvuran milletvekillerini milletin ahı tuttu anacığım. Ne demişler? Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu.
Teşekkür ederim. Sayın milletvekilleri, sonunda aday belirleme çalışmalarımız sona ermiştir. Şimdi kimin nereden, hangi bölgeden aday olduğu açıklanacaktır. Hepinize bir an önce seçim bölgelerinize giderek çalışmalara başlamanızı öneririm. Partimiz sizlerin çalışmaları sayesinde bu seçimlerden birinci parti olarak çıkacaktır. Buyurun.
Sayın Ahmet Kirazoğlu, İstanbul birinci Bölge adayı. Sayın Naci Kocagöz, Ankara Çankaya adayı. Sayın Şinasi Sağlam, Bitlis adayı. Sayın Ahmet Yörür.
Hay Allah ya, bir okumazsa ha, yandık vallahi. Daha doğru dürüst düzeltmedik dünyalığı. Aldığım bütün ihaleler küçüktü. Tam iyi bir ihale kapacağım sırada nereden çıktı şimdi bu seçim? Neyse inşallah şimdi benim de adımı okur.
Sayın Mustafa Balık, Kocaeli adayı. Sayın İhsan Keriz, Barbun Bey adayı.
Oh be, yırttık gene. Allah'ım sana çok şükürler olsun. Bir an adımı hiç okumayacaklar sandım. Neyse sonunda gene aday olduk. Barbun Bey mi dedi? Neresi lan Barbun Bey? Neyse canım, bir bildiği vardır liderin. Kalkıp da Barbun Bey neresi diye soracak halim yok ya. Yoksa sorsa mıydım Barbun Bey acaba?
Bence sorsan iyi olacak bey. Sabahtan beri arıyoruz. Barbun Bey diye bir yer yok.
Ya manyak manyak konuşma ya. Aa. Lan şu memleketin koskoca milletvekili olmuşum. Yani bu, bu Barbun Bey'i bilmiyorum ya. Ne ayıp şeyi. Üstelik oradan aday gösterilmişim. Yani alem kıçından gülecek vallahi.
Of baba baksana, Karadeniz'de bile yok. Yani bütün Karadeniz'i kasaba kasaba aradım. Barbun Bey diye bir köy bile yok.
Ben de Akdeniz'i bitirdim ama Barbun Bey diye bir yere rastlamadım.
Bölgeleri değiştir. Al işte sen Doğu Anadolu'ya bak, sen İç Anadolu'ya bak, sen Ege bölgesine bak, ben de Akdeniz bölgesine bakayım.
Ya bu iş böyle olmayacak. Bence sokaklara dağılalım. Barbun Bey'i bilen biri mutlaka var.
Aa, coğrafya hocama sorsam nasıl olur?
Sakın babanın Barbun Bey'den milletvekili aday olduğunu söyleme. Sonra niye sorduğumuz anlaşılır.
Yok yok, bir ödev için filan lazım derim.
Hadi git bana haber getir çabuk.
Bak ne diyeceğim. Ben de bizim bakkala gideyim.
Evet.
Sanki alışveriş yapıyormuş gibi yaparım. Lafı oraya getiririm. Hani o toptancılık yapıyor ya, bilmediği yer yoktur.
Hadi fırla o zaman çabuk çabuk.
Ben de sokaklara çıkıp bakayım.
Sen sokaklarda dolaş, ben de buraları karıştırayım.
Canım seni biraz bekleteceğim. Nail!
Efendim?
E, öğrencin geldi. Şu milletvekilinin kızı olan. Barbun Bey'de ne yetişir diye soruyor. Dersi için mi ne lazımmış?
Barbun Bey mi? Barbun Bey de neresi?
Canım ne bileyim, gidip sorayım mı?
Yahu babası milletvekili onun. Sonra koskoca coğrafya öğretmeni Barbun Bey'in nerede olduğunu bilmiyor deyip Milli Eğitim Bakanı'na şikayet eder beni.
E ne yapacağız?
E, git arpa yetişir, buğday yetişir, yulaf yetişir. E, hayvancılık da önemli bir geçim kaynağıdır de.
E diyeyim bari. Hay Allah, şimdi sardı mı beni de bir merak? Neresi acaba bu Barbun Bey? Ay canım, e, arpa yetişir, e, yulaf yetişir. E, hayvancılık da önemli bir geçim kaynağı.
Hayvancılık, çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nezahat Hanım, bana yarım kilo Barbun Bey peyniri tartar mısın?
Ne?
Barbun Bey peyniri.
Barbun Bey. Ha, olur. Lan! Baba, Barbun Bey diye bir şey biliyor musun?
Yo.
Ha, boku yedik işte. Milletvekilinin karısı geldi. Barbun Bey peyniri diye bir şey istiyor. Ne yapacağız şimdi?
Barbun Bey.
Ha?
Meşhur bir şey galiba. Yok demek de olmaz. Kalmadı de.
Yaşa lan! <laughs> Ee, Barbun Bey peyniri kalmamış. Ee, çok satılıyor. Biz de hep onu yerik. Yarın gelince size gönderirik eve.
Demek böyle bir yer varmış. Bak bunlar da biliyor. Peyniri de meşhurmuş ama nerede?
Öğrendim baba. Buğday, tahıl yetiştiriliyor. Ayrıca hayvancılık yapılıyor.
Türkiye'nin her yerinde hayvancılık yapılıyor kızım. Hayvandan bol ne var?
Peynirinin de meşhur olduğu kesin ama...
E, bu böyle olmayacak ağalar. En iyisi ben gideyim parti merkezinden araştırayım, öğreneyim şu işi.
İhsan Bey, siz seçim bölgenize gitmediniz mi?
E, gideceğim de şöyle iyice bir hazırlanayım da diyorum. Bomba gibi gireyim diye Barbun Bey'e.
Ben de aynını düşünüyorum. Aday olduğum Salampaşa'ya krallar gibi gitmek istiyorum.
Ben arkadaşlarımı yolladım aday olduğum Kabakale'ye. Birkaç gün sonra da ben gideceğim.
Baklava taştan korkmayın. Ben oradan aday olduğum için bütün oyları alacağız.
Muhakkak. Ee, Barbun Bey de...
Efendim bu isimleri bulmanız çok iyi oldu. Onlar böyle yerlerin olmadığını anlayana kadar seçimler biter nasıl olsa.
İyi ki aday olalım da nereden olursa olsun zihniyeti var. Yoksa yanmıştık. Yeni yeni küskünler türeyecekti. Bu da partiye zarar verecekti tabii.
Ama keşke bu isimleri yemek listesinden bulmasaydınız. Hepsi birbirinin aynı olmuş vallahi.
Boş ver, onlar sevinçten hiçbir şeyin farkında değil. Hadi gel arka kapıdan tüyelim de seçim bölgemize gidelim. <laughs>